Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok mükemmel bir videoya karşınızdayım. Bugün Instagram'daki takipçi, beğeni, her şeyimizi ücretsiz bir şekilde yükselteceğiz. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Yani mükemmel bir site buldum. O yüzden hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım linkten direkt sisteme ulaşabiliyorsunuz. Sitenin ismi takipçi yolla nokta com. Sistemin arayüzü bu şekildedir. Yani kaliteli olduğunu zaten görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar girişimizi yapacağız. Burada giriş kısmına bastığımızda hemen burada kullanıcı adı ve şifre istiyor. Bakın lütfen dikkat edin. E, buraya bir fake hesap açıyorsunuz. Fake hesapla girişinizi yapıyorsunuz. Yani kendi orijinal hesabınızla giriş yapmayın. Ben direkt kendime buradan bir fake hesap açtım. Profil resmi yaptım. Ve e, yani profil resmi yapın çünkü sizin için daha iyi olur. Kredi yüksek verir bakın. Profil resmi yapın. Birkaç kişi de takip edin. Yani gelin sonrasında girişinizi yapın. Zaten e, ben sizlere ne olduğunu göstereceğim. Şimdi ben giriş yapacağım. Siz de adım adım benimle beraber uygularsanız daha iyi olur. Giriş yapıp hemen geliyorum. Şu an sisteme girişimi yaptım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi toplamda yüz beğeni, yüz takipçi, yirmi beş yorum ve birçok araçlar mevcuttur. Şimdi genel olarak bir bakalım. Burada beğeni gönderme aracı var, takipçi gönderme aracı var, yorum gönderme aracı var, story görüntüleme atmam ve geri takip yapan yapmayan yani insanları e, görme, takip etmeyen edilmeyen kişileri görme aracı falan var. Yani görüyorsunuz var da var. Şimdi bizim için önemli olan takipçi. Takipçi gönderme aracına bastığımızda yüz adet bakiyemiz yani kredimiz var. Direkt burada kendi orijinal hesabınızın kullanıcı adını girebilirsiniz. Hemen ben buradan kendi orijinal kullanıcı adımı bir gireyim. Yani bu benim kendi hesabım, Instagram hesabım. Hemen kullanıcı adımızı girdik ve kullanıcıyı bul dediğimizde gördüğünüz gibi kullanıcıyı buldum. Hemen bir otuz tane sadece deneme amaçlı göndereyim. Bakın otuz tane deneme amaçlı göndereyim. Şimdi buraya bastığımızda bakın arkadaşlar videoyu hemen ilerletmeyin veya çıkmayın. Çünkü daha önemli, bakın daha önemli birkaç şey daha var. Onları da sizlere göstereceğim. Videonun sonuna kadar lütfen izlemenizi rica ediyorum. Ee, yüz yirmi saniye bizlere veriyor. Tüm takipçileriniz yüz yirmi saniyede geliyor. Şu an toplamda yüz saniye var. Ben şimdi videoyu durduracağım. Takipçiler geldikten sonra videomuza devam edeceğiz ve daha fazlasını sizlere göstereceğim. Bakın ayrılmayın. Daha fazlasını sizlere göstereceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. Takipçiler geldiği gibi videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın hızlı bir şekilde takipçiler geldi ve halen e, saniye tamamen bitmemiş. Hemen geldi arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamadım ve halen de gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi takipçiler. Şimdi arkadaşlar e, ben sizlere daha iyi, daha yani daha kaliteli bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi adamlar bizlere deneme amaçlı yüz takipçi verdi. Biz hemen yüz takipçimizi gönderdik ve anında geldi. Peki örnek veriyorum. Yani birçok insan Instagram takipçilerini hızlı bir şekilde yükseltmek ister ve yani güvenilir bir sistem arar. Tam bu sistem, bakın tam bu sistem. Şimdi yüzden fazla takipçi alacağız. Hemen sağ üst çizgi, üç tane çizgi var. Bastığımızda paketler kısmı var. Paketler kısmına basıyoruz. Burada bin adet Instagram takipçi toplamda otuz beş T L. Bakın otuz beş T L bin adet Instagram takipçi. Düşüş olabilir diyor. Herhangi bir şifre istemiyor. Sadece kullanıcı adınızı veriyorsunuz. Instagram hesabınızı açık yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Zaten tüm takipçi alım veya e, işte alımlarda hepsinde Instagram hesabınız açık olmalı. Gizli hesaplara gönderim sağlanmamaktadır. Sonrasında iki bin beş yüz Instagram takipçi var. O da yetmiş T L. Yani eğer ki bin tane alacaksanız bence yani iki bin beş yüz tane alın yetmiş T L. beş yüz adet de hemen hemen ücretsize geliyor. Sonrasında beş bin Instagram takipçi yüz yetmiş beş T L. Eğer ki beğeni almak istiyorsanız iki yüz elli Instagram beğeni yirmi T L, beş yüz Instagram beğeni kırk beş T L, bin adet beğeni yetmiş T L. Şimdi arkadaşlar nasıl satın alacağız hemen sizlere onu göstereceğim. Burada havale E F T ile satın ala bastığınızda sizleri WhatsApp'a yönlendiriyor. WhatsApp'la müşteri hizmetleriyle yani hızlı bir şekilde yani görüşüyorsunuz. Size bir I B A N adresi veriyor. I B A N adresiyle ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız, emin olabilirsiniz. Yani ben kullandım, e, bir sorun yaşamadım. Eğer ki kredi kartıyla da satın almak istiyorsanız burada kredi kartıyla satın al var. Ne kadar almak istiyorsanız basıyorsunuz. Satın ala bastığınızda hemen satın almanız gerçekleşiyor. Diyor ki Instagram adresiniz doğru, eksik ve hesabınız gizli olmadığından emin olunuz. Daha fazla takipçi avantajları paketler için sorular için WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bakın adamlar WhatsApp numarası da vermiş. Yine herhangi bir sorun yaşarsanız gelip burada WhatsApp'tan müşteri hizmetleriyle yani iletişime geçin diye. Yani iyi bir sistem. Ben herhangi bir sorun görmedim. Açıklama kısmında link var. Bence kaçırmayın. Ee, bu kadar videomuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.